eşlik ederseniz güzel olur. Haydi bakalım. Giydim beyazları düştüm yollara yarak nasip eyle cümle kullara nice aşıkların gönlünde yara ne güzeldir yarak kâbe yolları Nice aşıkların gönlünde yara Ne güzeldir yara Kabe yolları Yaklaştıkça Kabe'm heyecan başlar Bulu gözlerden süzülür yaşlar Öyle bir hasret ki bitmeden başlar ne güzeldir yarab Kabe yolları Öyle bir hasret ki bitmeden başlar Ne güzeldir yarab Kabe yolları Uçsuz bucaksız çöller aşarak Lebbek sadaları ile coşarak Nurlu Beytullah'a doğru koşarak Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları Nurlu Beytullah'a doğru koşarak Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları Yaklaştıkça kabın hayecan başlar Bolu gözlerden süzülür yaşlar Öyle bir hasret ki bitmeden başlar Ne güzeldir yarab Kabe yolları Öyle bir hasret ki bitmeden başlar <Song> ne güzeldir ya Rab, Kabe yolları. Nebeyke Allahümme nebeyke, nebeyke la şerikeleke nebeyke. İnnel hamde vel nimete, ve vel mülk ve la şerikelek.